Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Akbük'te on dönüm dört yüz metrekare arsa üstünde toplamda otuz altı adet tam müstakil villadan oluşan bir siteye konuk olduk. Neredeyiz? Akbük Aras villalarındayız. Tanıtacağım ev size şu an sitede istenilen fiyatların çok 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 altında. altı milyon dokuz yüz elli bin Türk lirasına üç artı bir tam müstakil, masrafsız, iki yüz yetmiş metrekare arsa payına sahip, doksan metre net kullanım alanı, yüz otuz metre kapalı kullanım alanına sahip brütte bir villaya sahip olabilirsiniz. altı milyon dokuz yüz elli bir daire parasına. Artık izliyorsunuz, linklerden bakıyorsunuz, sarı ilanlardan takip ediyorsunuz. Daire fiyatları artık böyle arşa çıktı, değil mi? <laughs> Şimdi sitemiz çok güzel. Havuz kullanım alanımız burası. Evlerimiz gayet nezih, gayet bakımlı. Sitede oturan misafirlerimiz de gerçekten elit insanlar ve şu an sitede dört beş tane toprak sahibinin satılık evi var. İzlemişsinizdir, görmüşsünüzdür. Fiyatlar yedi buçuk ila sekiz milyon bandında. Benim size tanıtacağım ev altı milyon dokuz yüz elli bin Türk lirası, masrafı da bulunmamakta, emsal fiyatlarında çok altında. Hadi bakalım toprak. Merdiven nerede ya? <laughs> Şimdi şöyle <laughs> baktığınız zaman böyle şezlong kullanım alanları, merdiveni kaybettik iki dakikada. <laughs> Gördüğünüz gibi. Baktığınız zaman böyle şezlong kullanım alanları gayet ferah. Havuzumuz temiz, bahçıvanımız mevcut, güvenliğimiz mevcut. Aidatımız bin T L, evimiz altı milyon dokuz yüz elli bin, evrak eksiği yok, krediye uygun, yeni sahibini bekler. Şimdi havuzla evimizin arası takribi burada yirmi metre. <laughs> Yok bile. Evlerin arasından şöyle geçiyoruz. Ne güzel burada limon çamlarını dikmişler. Böyle binalar arasında güzel bir perde görevi görmüş. Her binanın mahremiyet alanı kendinize, şahsınıza nazır. Benim tanıtacağım ev burası. Daha önce birkaç defa çekimini yaptık ve geldik. Artık son bir defa çekimini yapacağız. Çünkü neden? Artık bu evin yakın zamanda, her zaman bahsediyorum size, selası okunur. Aşağı yukarı daire paraları bu fiyatlara eşdeğer oldu. Tam müstakil. Ön cephe baktığınız zaman hiçbir masrafı yok. üç artı bir teras alanı var. Diğer evleri gördüğünüz üstünü kapatıyor. dört artı bire teşkil ediyor. Burada güzel bir eve sahip olabilirsiniz. Arka bahçe kullanım alanlarınız gayet geniş. Yürüyüş yolumuza baktığınız zaman mis gibi yapılmış. Burada e, yedi veren limonumuz var, armut ağacımız var, zeytin ağacımız var, portakal ağacımız var. Biz kışın geliyoruz arada bunlardan hoplatıyoruz değil mi? Toprak. Şimdi arka tarafa doğru şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi bahçe kullanım alanları. Evimiz ön cepheli, batı cepheli. Şöyle gel bir slalom yaparım ağaçların altından. Her taraf böyle baktığınız zaman orman havası gibi, hemen bir jungle yapalım. Şöyle ufak yürüyüş yollarımız da var. Binamızın dış cephesi ince sıvayla yapılmış. Toprak görüyor musun? Komando olduk bak ha. <laughs> Ön taraftaki bahçe kullanım alanlarımız da burası. Ara caddedeyiz. Ramada yolu güzergahı üzerindeyiz. Evimiz bahsettiğim gibi çok güzel. Her tarafımız çepeçevre bahçe. Sitemiz zaten oturmuş. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli. Yok böyle para. Diyeceksiniz ki ağzın ne güzel söylüyor. Artık ben değil, artık herkes söylemeye başlıyor buna. Doğu tarafına baktığınız zaman göster abicim, o Akbük'ün en güzel eşsiz çam ormanları. Yeşilin mis gibi tonu. Görüyorsunuz değil mi? Bir kartpolat havası.
Ön tarafımız arsa vasfında. Hemen Green Park sitesi var. Oraya da az çok aşinasınız. Allah Akbük'ü bizden daha iyi biliyorsunuz. Geldiğiniz zaman böyle elinize koymuş gibi gösteriyorsunuz bize her yeri. Değil mi? <laughs> Orada da ortalama daire paraları yüz elli bin artı yüz yetmiş bin euro bandında seyretmekte ve satılmakta. Tercih sizin. Daire de olur, villa da olur. Ben şahsıma nazır kocaman bir evi alayım bu fiyata diyorsanız şayet altı milyon dokuz yüz elli krediye uygun, evrak eksiği yok. Mal sahibi Ankaralı, şeker gibi de bir insan. Ankara'da oturan varsa verim direkt numarasını, kendiniz görüşün. Hiç sıkıntı yok. Şimdi ön tarafına baktığınız zaman da şurada yapmışlar. Şu alanı açıp bir kapı görevi gösterebilirsiniz buradan. İki tane basamaklı hop aşağıdasınız. Otopark alanımız sol tarafta, yeşil alan, ama isterseniz aracınızı kapınızın önüne kadar koyabilirsiniz. Karşıdaki villa daha önce size orayı da tanıtmıştım. Onun da sahibi Çubuklu, o da güzel bir abimiz. O da dört artı bir, fiyatı on beş milyon, takası açık, bir vurgulamasını yapalım. Güzel bir ev. İki mal sahibi de şeker gibi insan. İkisi de satıcı. Hemen gel bakalım toprak. Veranda alanlarımız gayet geniş. Düşünsenize, kışın buradasınız. Şu alanı kapatıyorsunuz. Cam balkonu ve başka bir şekilde Akbük'te o kadar güzel yağmur yağıyor ki. Onun sesi, huzuru, yani büyük şehirlerin, ben söylüyorum size böyle hani kaçmak değil, gürültüsünden, sesinden, sakinden gelip burada tekrar hayat bulabileceğiniz bir yer. Tekrardan gelelim hayallerimize. Baktık burada bir güzel bir balkonumuz var. Cam balkonuna kapatmışız. Burada kışın yemeğinizi yiyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz. İçeride şöminemiz var, şöminesinizi yakıyorsunuz. Şöminenin önünde hoş sohbet, güzel muhabbetler. Bir düşünsenize değil mi? Ev de güzel. Hadi gel içeri geçelim. İçeri girdiğimiz zaman takribi otuz beş metrekare tekabül eden bir salon alanımız mevcut. Şöminemiz faal. İki tane berjeri şuraya bıraktık. Artık ne içerseniz şayet, ben vurgulayamıyorum, ister başka <laughs> alkol, ister ne bileyim çay kahve. Burada ee, keyif edebileceğiniz güzel, sessiz, sakin, şirin işte, şirin bir ev, butik bir villa. İçerisini istediğiniz bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Mutfak kullanım alanımız burası. Elden geçer, geçmez değil ama fiyatı dediğim gibi çok makul. Takdir size kalmış. Her odamızda klimamız mevcut. Eski bir klimamız var. Şöyle baktığınız zaman ev hiç kullanılmadı. Çünkü görüyorsunuz jelatinlerine kadar burada takılı sinekliklerimiz var. Boyası badanası komple yeni yapıldı. Hani geldiğiniz zaman size herhangi bir masraf teşkil etmesin diye hani elden geçecek ne? Mesela mutfak. Ama şu an kullanışlı. Kapı sundurma alanımız, genel giriş kapımız burası. Ben bazen size söylüyorum yani Akbük'ün yağmurları çok güzel. Sağdan soldan buraya. En kaliteli çelik kapıyı kullansanız bile bazen deformasyon olabiliyor. Sundurma alanını kapattığınız zaman da burada hem ayak, ayakkabılık vasfında hem de evinizi daha güzel bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Alt tarafta kullanabileceğimiz bir kiler alanı var.
Biliyorsunuz genelde merdiven altlarında tuvalet oluyor. Buraya çamaşır makinesi gelecek. Artı kullanmadığınız eşyaları, bakliyatlarınızı vesaire hepsini de buraya konumlandırabilirsiniz. Kapılarımızda Amerikan kapı doğrama dedik. Şimdi alt kısımda bir tuvalet kullanım alanımız var. Alan büyük. Ne yapıyorlar? Burayı yıkıp dışarı taşıp burayı banyo vasfında kullanan burada misafirlerimiz de var. Yani alt kısma bir banyo lavabo te- takımı da monte edebiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Batı cepheli. Toprak biz hiç yukarı çıkmadık. Sürekli anlatıyoruz sağda solda. He? Hadi gel. <laughs> Yukarı doğru devam ediyoruz. Merdivenlerimiz, basamakları mermer olarak yapılmış. Afyon mermeri. Onlar da güzel. Galeri boşluğumuz da gayet iyi. Üst katta üç tane odamız var. Bir arka tarafta serinleme balkonu. Birazdan balkonları kaçırıyorum. Gel buraya tanıtalım. Şimdi arkada bir serinleme balkonumuz var. Bunları da içeri dahil eden misafirlerimiz oluyor. Direkt buradan havuzu görüyoruz. Şöyle göster, yukarıdan da göstereceğim zaten. Çok güzel bir site. Baktığınız zaman ne diyoruz biz? Yeşilin bin bir tonu. Aşağı yukarı her tonu mevcut burada. Şu begonvil olayı mükemmel bir şey. Ne güzel misafirimiz sardırmış oraya. Çok hoş bir görüntü olmuş. Ha, diyeceksiniz ki böcek böcek çıkar mı? Yok, ilaçlaması <laughs> yapılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bahçe kullanım alanlarımız gayet geniş. Ramada Otel dibimizde. Sahil bir kilometre. Kurumsal marketlerde her yerde o zaten mevcut. Sağ taraftaki odamıza geçişimizi yapıyoruz. Yani bu odayı bir çocuk odası veya da bir kütüphane tarzında kullanabileceğiniz bir alandayız. Şayet isterseniz gel içeri abicim. Kapımızın artık bu kolon değilmiş. Ee, buradan diğer odayla bir birleştirme de yapılabilir. Alan size kalmış yani. Çocuk odası, kütüphane, çalışma odası herhangi bir şekilde canınız ne istiyorsa kullanabilirsiniz. Orta kattaki ikinci odamız. Gel bakalım. Bu aynı şekilde çift kişilik yatak, dolap. Gel içeri abicim. Şurada bir gömme alan daha var, orayı da gösterelim. Rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Hemen arka tarafta bir gömme alanlarımız var. Bir raflık veya başka bir şey. Veyahut da dediğim gibi iki odayı da birbirine birleştirebilirsiniz. Kocaman olacaktır. Odalarımız da güzel, evimiz de güzel. Hani butik bir villa. Daire gibi. Daireden daha güzel hatta. Banyo kullanım alanımız burası. Bir hendek tarzı burada bir gördüğünüz gibi e, duş alabileceğimiz bir alan var. Küvetimiz var. Artı şey böyle masaj sistem yanlardan sağdan soldan su veriyor. Lavabo takımımız. Güneş enerji tesisatı, çamaşır makinesi gelecek, termosifon, gömme rezervuarı arkamda. Baktığınızda kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Ama dediğim gibi değiştirilebilir. O size kalmış. Ön taraftaki ebeveyn banyo, tuvaletli yatak odamız burası da. Şimdi iki kişilik yatak hemen şu kısma veya isterseniz bu kısma konumlandırabilirsiniz. Burada bir lavabo alanımız var. Lavabomuz yok, duş alanımız var ama lavabo yapıyorlar. Şimdi sitedeki misafirler ne yapıyor?
Tamam, evin metrajı gayet iyi. doksan metrekare güzel bir metraj. Şu alanı komple açıp buraya kadar dahil eden misafirlerimiz var ki zaten kendilerine satışta yaptık. Alt kısımda salon alanında hakeza aynı şekilde. Ön tarafı da büyütüp içeri doğru alanlar var. Hani bunlar sıkıntı yok. Sitede müsaade etmişler, yapıyorlar. Siz de isterseniz salonu veya burayı içeri dahil edebilirsiniz. Ev daha da büyük olacak yani aşağı yukarı şurası bir on on iki metrekare tekabül etmekte. Hem altta hem üstte ev daha da büyür. Güzel bir kısmı yoksa deniz manzaramız da var. Doğa zaten içindeyiz. Baktığınız zaman ev de iyi. Fiyat zaten çok çok iyi. Bana kızacaksınız ama yani kızmayın. Görüyorsunuz, izliyorsunuz. Benden daha çok biliyorsunuz. Yani arkadaşlarımızdan da daha çok biliyorsunuz fiyatları. Yukarı doğru devam edelim. Ama oh dedik. <laughs> Hava da sıcak. Burada da kullanabileceğimiz bir sahanlık alanımız var. Oraya da bir şeyler değerlendirebiliriz. Cam değişecek. Rüzgardan kırılmış. O değişecek. Gel abicim kapatalım. Bir daha kırılmasın. Şimdi üst kattaki alana bakar mısınız? kırk beş metrekare. Kocaman. Ne yapıyorlar? Göster abicim etrafı. Drone da bozduk bir yerden drone <laughs> bulacağız artık. <laughs> Drone çekimi yap <laughs> yapabilirsek. Şimdi üst katı mesela komple kapatan da var. Böyle yarı bele kapatan misafirlerimiz de mevcut. Ama sitemiz buna müsaade etmiş. Aynı renk tonu, aynı şey. Hatta hepsini aynı firma yaptı. Sağ olsun o da güzel bir işçilik çıkarmış. Siz de bu alanı canınız ne istiyorsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Oda olabilir, oturma odası olabilir, herhangi bir şey olabilir. Gel böyle gel gel. Hemen baktığınız zaman yarı bele kapat, kapattınız. Burada bir barbekü alanınız da var. Burada mis gibi barbekü de yakabilirsiniz. Kısmi de olsa şu aradan şöyle bir manzaramız var. Akşamları burada şuraya oturma grubumuzu koyduğunuzda, yani bazen büyük şehirlerde deniz <laughs> görmeyen semtlerimiz de var. Şu kadar da olsa şayet hem buradan denizi sol tarafa baktığınız zaman akşam mis gibi oluyor buralar. Akbük'ü görebileceğiniz bir konumda, bir lokasyondayız. Her yere yürüme mesafesinde. Denize dediğim gibi bir kilometre mesafede. Kurumsal marketler dibimizde. Ramada Otel güzergahı üzerinde. Otelin olmasından sebebiyet minibüs yolu sürekli geçiyor buradan minibüslerimiz. Hani aracınızla bir yere gitmek istemiyorsanız şayet minibüsünüzle aşağı kadar inip çıkabilirsiniz. Aşağıda siteler var biliyorsunuz. Şu an orada bir artı birler beş milyon, iki artı birler beş milyon. Ön taraftaki evler öyle. Söyleyeyim ki yani bilin. Zaten biliyorsunuz da. Artık üç aşağı beş yukarı bölge değerlenmeye başlandı. Daha da değerlenecek. Güzel bir yerde yaşıyoruz. İklimi olsun, havası olsun, akabinde insanlar olsun, çehresi olsun. Akbük inanın yaşanılacak güzel yerlerden bir tanesi ve her şey elimizin altında mevcut. Tam teşekküllü bir sağlık ocağı. Kurumsal marketler envai çeşit. Yani bir sürü A T M e, vesairesi hepsi burada mevcut dedik. Güzel bir yer. Umarım çok konuştum. Ben de size güzel bir şekilde arz edebilmişimdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayallerinize bir adım daha bizimle ulaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.